Herkese merhaba. Banyo tekstilleri nelerdir? Bugün bunları inceleyeceğiz. Banyo tekstillerinin kullanıldıkları ortamın nemli olmasından dolayı antibakteriyel, çabuk kuruyan, yüksek nem emme kapasitesine sahip olmalıdır. Banyoda kullanılan ürünler genel olarak havlular ve bornozlar, klozet takımları, duş perdeleridir. Modal, kayın ağacından üretilir. Bambu gibi emiciliği yüksek doğal kumaşlardan yapılan ürünler maliyet bakımından yüksek değerlen, değerlere sahip olmalarına rağmen konforlu olmaları nedeniyle en sık tercih edilen havlular arasında yer almaktadır. Peştemal. Türk geleneksel kültürünün parçalarından biri olan hamam için kullanılan peştemal de genellikle keten lifinden üretilmektedir. Sürdürülebilirlik veya moda bağlamında son yıllarda peştemaller deniz kenarında pareo olarak da kullanılmaktadırlar. Klozet takımları. Çoğunlukla polyester ve polyamid gibi doğal olmayan malzemelerden üretilen klozet takımları farklı parça ve şekillerle üretilmektedir, şekillerde üretilmektedir. Genel anlamda lavabo paspası, U paspası, klozet kapak kılıfı olarak üç parça halinde satılmaktadır. Banyo paspası, büyük ölçülere sahip banyolarda klozet takımları yerine banyonun orta kısmında kullanılan küçük halı paspastır. E, bence klozet takımlarına göre banyo paspasları daha şık duruyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.